Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere yeni versiyonlu Spy X100 cihazımız altın, gümüş, boşluk, elmas, bronz, su, 100 metre, 200 metre artı para, nugget, altın parçacıkları. Para dediğimiz tek tekçilerin kullanmış olduğu böyle yüksek köstebeklerin çıkarmış olduğu paraları rahatlıkla bu cihazda bulabilirsiniz. Ayrıyeten ürünümüz hazneli. Özel Amerikan antenlidir. Çanak da yeni versiyonlu. Kömürlüdür. Minerale gitmemesi için özel kömürlüdür. Şöyle gösterelim. Haznesi de mevcut. İçine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Evet, Cumhuriyet altını, büyük Cumhuriyet altını söz konusu olursa buradan maşarayla sıkıştırıyoruz. Cumhuriyet altını hazne olarak da kullanabiliriz. Ürünümüz 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu 2 sene servis garantilidir. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde alantaramaburada.com sitemizden peşin fiyatına taksitli, N11 mağazamızdan peşin fiyatına taksitli alma imkanınız mevcuttur. Artı bir de dükkanımıza gelip bakıp oradan da teslim alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 212 245 44 84 545 245 44 84. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. Şimdi arazi test çalışmasımızı yapıyoruz. Cihazın nasıl tepki veriyor. Burada on off düğmeden açıyoruz. Programlardan Gold altın. Yani altın arayacağız şimdi. Altınımız da burada mevcut. Bu üründe antenden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Altın, gümüş gibi metallerde boşluk şeklinde. Su sondaj çalışmasında zaten 200 metreye kadar sondajçılar rahat su bulma özelliğine sahip bu cihaz. Artı profesyoneller yeni versiyonlu güzel kullanışlı bir cihazdır. Şimdi ister elinizde ister cebinizde belinize takabiliyorsunuz. Mesafeyi açtım. 500 metre mesafede tarama yapar bu. Özel çanak antenli, yani mineral toprak, yüksek gerilim hattı, parlayan taşlar hiçbir şekilde etkilenmez. Ne yere bakacak anten ne yukarı, şu şekilde tuttuğunuz zaman taramasını yapar. Direkt altının yönünü verir. Üzerine geldiği zaman da 360 derece döner. Şu şekilde 360 derece döner.
Bu üründe normal demin anlattığım gibi antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Şimdi en son boğum 10 metredir. 10 metreye kadar altın bulma özelliğine sahip. Şimdi gümüş bölümümüzü alalım. Gümüşü aldık. Gümüşümüz de burada. Altınımız da orada. Mesafeyi açtık. Bakın profesyonel bir cihazdır. Altın konum, altınımız orada. Cihazı gümüşe almıştık. Cihaz hiçbir şekilde normal altının üzerine yürüyorum. Altının üzerine yürüyorum. Hiçbir tepki yok. Beni direkt gümüş bölümüne atıyor. Yani sen diyor altın külersini açmadın diyor. Gümüş külersini açtın diyor. Cihaz sadece gümüşü bulur diyor. Farklı bir metale gitmez diyor. Bakın gümüşün bölümüne geldi. Direkt tepkiyi bu şekilde veriyor. Boşluk, elmas, bronz gibi metallerde de aynı şekilde burada ayarlıyorsunuz. Böyle. En sonunda sondaj çalışması yapacaksanız suyu 100 metrede 200 metrede bulma özelliğine sahip. Artı biraz önce anlattığım köstebeklerin çıkarmış olduğu paraları da bulma özelliğine sahip. Bir de altın parçacıkları, yani nugget dediğimiz dere yataklarındaki paraları da rahatlıkla bulabilirsiniz. Haznesi mevcut. Bakın bu tasarım çok profesyonel bir Amerikan antenli, özel kömürlü. Yani şu an Türkiye piyasasında gelmiş geçmiş en iyi define çubuğu diyebiliriz yani. Bunu Hedef Dedektör bünyesinde temin edebilirsiniz. Cihazımız 2 sene servis garantili. Türkçe kullanma kılavuzu. Kullanma kılavuzu 2, sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takınız bir şey olursa da alo deyin, yardımcı olurum. Hedef Dedektör iyi günler. Güzel yurdumun güzel insanları. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere pinpointer, kaya kasalarını, kaya mezarlarını falan rahatlıkla bu cihazda üzerinden geldiği zaman objenin büyüklüğüne göre tek parada 10-15, objenin büyüklüğüne göre maksimum 25 ile 50 santim arasında ayrımsız bir şekilde metale duyarlı öter. Şimdi bu ürünün 9 voltluk pille çalışır. Sürekli aramada 8-10 saat gidiyor. İki modu var. Bir sesli, bir de sessiz, ışıklı. Şimdi test amaçlı saatimi tuttum. Şimdi orada altın metalimiz var. Altın gümüş metalimiz var. Normal açtım. Şu şekilde. Bakın objenin büyüklüğüne göre maksimum 20.
20 santimden bu üründen her türlü verim alabilirsiniz. Yani kalkıp da pahalı cihazlara o kadar para vermenize gerek yok. Hedef dedektörde bizim alantaramaburada.com sitemizden alabilirsiniz. Veyahut da PTT kargo getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Postacı getiriyor. Kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. 2 sene servis garantilidir. Artı N11 mağazamızdan da taksitle alma imkanınız var. Alantaramaburada.com'dan da alabilirsiniz. Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Ben Taner. Telefon numaralarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84 84. Sabah 9 akşam 8 telefonlarım açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. İyi günler.